Hayırlı sahurlar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Bu, bu sabah sahurda süt kaymaklı yumurta yapacağım. Bunun için sütün kaymağı var biraz ve üç dört tane yumurta kıracağım üstüne. Şimdi süt kaymağını biraz kavuralım. Süt kaymağımız böyle kıvam aldı. Şimdi üstüne yumurtaları koyalım. Şöyle. Ben bütün bir şekilde bunları pişireceğim. İsteyen karıştırabilir yumurtaları. Üstlerine de birazcık tuz atacağım. İçerisine az önce ben tuz attım. Şimdi kapağını kapatalım ve pişsin. Süt kaymaklı yumurtamız yemeğe hazır. Altını kapattım şimdi. Bizlere afiyet olsun. Yapan herkese afiyet, bal, şifa olsun. Hayırlı sahurlar.